Undo'nun sürdürülebilir yaşama katkısı aslında insanlara e, yeni bir mekanizma yaratmak. Bu mekanizma sayesinde hem e, kullandıkları farklı ürünlerin e, karbon ayak izleri hakkında daha çok bilgi edinmelerini sağlamak. E, o yüzden de bilinci arttırmak. E, ve sonracında da bu bilinci arttırdıktan sonra da bunu e, silebilmek için e, onlara bir mekanizma vermek aslında. Yani burada bağcık ilk ürünümüz ve hedefimiz UNDO Labs e, markası altında farklı farklı ürünler çıkarmak. Ve her bir ürünün de hikayesi aynı şekilde olacak. Siz bir ürünü satın alacaksınız ve biz bu üründen aldığımız paranın bir kısmını gidip e, farklı bir ürünün e, karbon ayak izini e, silmek üzere e, yenilenebilir enerji projelerine yatırım olarak yapacağız. Ve biz bu sayede de hedef e, eğer gerçekten e, yeterince kişi e, Undo ürünleri kullanırsa e, kullandığımız ürünlerin karbon ayak izi e, ciddi miktarda azalmış olacak. Yani hedefimiz, misyonumuz aslında bu.